Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyiciler, sevgili öğrenciler, hepinizi en derin saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Radyo Dershanesi programımızın bugünkü bölümünde kitabımızın seksen dördüncü sayfasında yer alan bölümü çalışarak programımıza başlayacağız inşallah. Daha önceki programımızda, en son programımızda kitabımızın seksen ikinci sayfasında yer alan Ed-Dersü Sadis başlıklı bölüme başladık. Taarraf alel kamusil arabiyyi, Arapça sözlükle tanış. Nizamul iştikaki fil lugatil arabiyyeti, Arap dilinde kelime türetme sistemi başlıklı parçayı, metni okumaya ve çevirmeye başladık. seksen iki ve seksen üçte yer alan bölümün çevirisini tamamladık. Şu anda da seksen dördüncü sayfanın başından çeviriye devam ediyoruz. El-Ustazu, na'am, el-cizru ve kelimatuhu mislu şecerati. Hoca şöyle söyler. Evet, kök ve o kökten türeyen kelimeler, kökün kelimeleri mislu şecerati, ağaç benzeri gibidir. Ağacın benzeri gibidir ya da ağaca benzer. Kök ve kökün kelimeleri ağaç benzerinde olduğu gibidir. Ağacın durumu gibidir. Leha cizrun vahidun, ağacın bir kökü vardır. Teteferra'u anhu saqun, kendisinden ayrıştığı, çıktığı, kendisinden bir gövdenin, sak kelimesinin bacak anlamına geldiğini, ancak e, buradaki anlamının e, gövde olduğunu daha önceki programımızda ifade etmiştim. E, bir arka sayfada hemen e, bakalım birlikte seksen üçüncü sayfada e, bir ağaç resmi görüyoruz. Ağacın kök kısmı toprağın altında ve onun hemen üstünde yer alan bölümü sak diye adlandırılan bölüm, gövde bölümü.
Evet, e, tekrar e, cümlemize dönelim. Teteferra'u anhu saqun, ondan bir gövde ortaya çıkar. Ve furu'un kesiratun, ve yine birçok bölüm e, ondan ortaya çıkar. E, nedir bunlar? E, ya da hangi bölümler ortaya çıkar? Neler ortaya çıkar gövdeden ve kökten? Ve evrakun ve ezharun ve simarun ve hububun. Evrak yapraklar, ezhar çiçekler, simar meyveler ve hubub daneler. Evet, e, ağacın gövdesi, e, ağacın kökünden gövde ve gövdeden de e, birçok bölüm ortaya çıkar. Yapraklar, çiçekler, meyveler ve daneler ortaya çıkar. Kulluha teşteriku fi şey'in vahidin. Bunların tümü bir şeyde müşterektir. Bunların tümü bir şeyde ortaktır. Yani bunların tümü derken kasten, kastedilen şey gövde, yapraklar, çiçekler, meyveler ve daneler. Bunların hepsi bir şeyde ortaktır. Huvel cizru. Bu ortak oldukları şey de köktür. Huvel cizru. Bu ortak oldukları şey köktür. Ve lakin kullu vahidin minha. Fakat bunlardan her biri ve lakin kullu vahidin minha. Lakin bunlardan her biri yahtelifu anil ahari fi eşya'e. E, bazı şeylerde diğerinden farklılık arz eder. Fakat e, bunların her biri ve lakin kullu vahidin minha, ancak bunların her biri yahtelifu farklılık arz eder anil ahari fi eşya'e, bir diğerinden bazı durumlarda bazı şeylerde farklılık arz eder. Evet, e, sözü John alıyor. Hel estati'u aydan en ekule inneha mislul usrati. E, ben bu durumun ailenin benzerinde olduğu gibi e, oluşunu söyleyebilir miyim? Hel estati'u aydan en ekule. Yani şöyle de söyleyebilir miyim? Şöyle de düşünebilir miyim? İnneha mislul usrati. Yani Arap dilinde bir kökten türeyen kelimelerin o kökle olan ilişkisi ya da birbirleriyle olan ilişkisi hususunu e, aileye benzetebilir miyim? Ailenin benzeri gibidir diyebilir miyim?
Teşteriku fil ceddi vel ceddeti, ki bu ailenin efradı, fertleri, teşteriku müşterektir, ortaktır. Ne de fil ceddi vel ceddeti, dede ve ninede, ki bunlar el cezir, kökü temsil eder. Ailenin köküdür, kökenidir dede ve nine. Aile efradının dede ve nine fertlerinde ortak olduğu gibi e, düşünebilir miyim? Ve yine aynı şekilde ve teteferra'u anhuma furu'un. Bu ikisinden çeşitli dallar ortaya çıkar. Teteferra'u ayrılır, ayrışır. Dallar ortaya çıkar. Anhuma bu ikisinden, yani dede ve nineden furu'un çeşitli dallar ortaya çıkar. Yani ailede fertler dede ve ninede ortaktır ki bunlar kökü temsil eder ve bunlardan, bu ikisinden, dede ve nineden e, çeşitli dallar ortaya çıkar. Hiye, o dallar şunlardır. Nedir o dallar? El ebna'u, ibn kelimesinin çoğulu. İbn ne demekti? Oğul. Ebna oğullar. Vel benatu, bint kelimesinin çoğulu kızlar. Vel a'mamu, ammun kelimesinin çoğulu amcalar. Vel ammatu, ammetün kelimesinin çoğulu halalar. Vel ahvalu, hal kelimesinin çoğulu dayılar. Vel halatu, haletun kelimesinin çoğulu teyzeler. Vel ahfadu, hafidun kelimesinin çoğulu torunlar. İlâ ahirihi vesaire ya da ve benzeri ve da ve diğerleri şeklinde anlaşılabilir. Ee, İlâ ahirihinin Türkçedeki V nokta S nokta ya da V nokta B nokta şeklinde vesaire ya da ve benzeri şeklinde ifade ettiğimiz e, şeklin Arapça karşılığıdır. Parantez içerisinde de elif, lam ve h harfleriyle kısaltılmış şekli sembolize edilmiş biçimde verilmiş. Evet, e, aile fertleri dede ve ninede ortaktırlar ve onlardan çeşitli dallar ortaya çıkar ki bunlar el ebna'u oğullar, vel benatu kızlar, vel a'mamu amcalar, vel ammatu halalar, vel ahvalu dayılar, vel halatu teyzeler, vel ahfadu torunlar. İlâ ahirihi ve benzeri ya da vesaire. El ustazu naam haza misalun ceyyidun. Evet, hoca John'un bu örneğini beğeniyor ve evet bu iyi bir örnek, bu güzel bir örnek, hoş bir örnek şeklinde onaylıyor.
Peki efendim, bu sayfadaki çalışmamızı tamamladık. Şimdi karşı sayfaya, seksen beşinci sayfaya geçiyoruz. Oraya bakıyoruz. Bu sayfada, seksen beşinci sayfada, sayfa başında John'un sözüyle karşılaşıyoruz. Kelimatu kulli mecmuatin, her bir grubun kelimeleri, izen öyleyse o halde her bir grubun kelimeleri teşteriku fi ba'dıl eşyai, bazı şeylerde müşterektirler ve tahtelifu fi ba'dıl eşyai, bazı şeylerde de birbirlerinden farklılık arz ederler. Bazı şeylerde de birbirlerine benzemezler. Öyle mi? Şeklinde bir soru var. Kelimatu kulli mecmuatin. Cümlenin başına geçtim. Kelimatu kulli mecmuatin, her bir grubun kelimeleri, izen öyleyse o halde teşteriku fi ba'dıl eşyai, bazı şeylerde müşterektirler ve tehtelifu fi ba'dıl eşyai, <clears throat> bazı şeylerde de birbirlerinden ayrışırlar, birbirlerine benzemezler. Ee, öyle mi? Yani burada John anladığı bir hususun teyidini almak istiyor hocasından. Bazı durumlarda ortak bunlar, fakat bazı durumlarda birbirlerine benzemiyorlar. Öyle mi? El-Ustaz sahih, sahihun kelimetu muderrisin meselen tedullu ale şahsillezî yuderrisu. Mesela müderris kelimesi öğretim yapan, öğretimde bulunan şahsa delalet eder, işaret eder. Delle yedullu, delalet etti, işaret etti anlamını taşıyan bir fiil. Mesela öğretmen kelimesi tedullu ale şahsillezî yuderrisu, öğretimde bulunan, öğreten kişiye, şahsa delalet eder. Velakinne kelimete medrasetin, ancak okul kelimesi tedullu alel mekanillezî, bir yere delalet eder. Nasıl bir yere delalet eder? Ellezî yuderrisu fihil muderrisu, kendisinde öğretmenin öğreticilik yaptığı yere, kendisinde öğretmenin öğrettiği yere delalet eder. Medrese kelimesi. Velakin velakinne Velakinne kelimete medrasetin, fakat okul kelimesi tedullu alel mekanillezî, yani medrase kelimesi tedullu alel mekanillezî bir yere delalet eder ki orada ellezî yuderrisu fihil muderrisu, öğretmen öğreticilik yapar. Ve kelimetu darisin tedullu ale şahsillezî yedrusu, daris kelimesi ise öğrenim gören şahsa delalet eder. Daris kelimesi ise öğrenim gören kişiye delalet eder. Yani şunu söylemek istiyorum demektir. Yani dilimize de geçmiş, Türk dilinde de sıkça bir cümleyi ifade etmemizi, söylememizi mütakiben o söylediğimiz söze açılım getirmek, muhatabımıza biraz daha şerh etmek, sözün daha anlaşılır hale gelmesini sağlamak için e, kullandığımız bir ibare, yani ibaresi. Şunu kastediyorum, şunu demek istiyorum demektir yani. Yani kulluha teşteriku fi mane diraseti. E, bunların tümü öğrenim anlamında ortaktırlar. Dirase anlamında ortaktırlar. Nedir bu ortak olanlar? Müderris, medrase, daris kelimeleri öğrenim anlamında ortaktırlar. John ve vadihun li enneha tahtelifu fi enne kulle kelimetin minha leha ma'nen hasun biha. Evet, John şunu söylüyor. Ve vadihun li, şu benim için kolay ya da şu benim için açık. Yani şerhe ihtiyaç, açıklamaya ihtiyaç gerektirmeyecek kadar açık. Ve vadihun li, şu benim için açık. Nedir o açık olan? Enneha tahtelifu. Bunlar birbirlerinden ayrışırlar. Birbirlerine benzemezler. Fi enne kulle kelimetin minha, bu kelimelerin her biri leha ma'nen hasun biha, bu kelimelerin her birinin kendine ait özel bir anlamının olması benim için açık. Ya da bu kelimelerden her birinin müstakil bir anlam taşıyor oluşu benim için kolay. Yani birbirlerine anlamda benzememeleri, farklı anlamlar taşımaları benim için açık. Medrase kelimesinin müderris kelimesinin anlamını taşımadığı, daris kelimesinin yine medrase kelimesinin anlamını taşımadığı benim için açık. Öğretmen burada şu hususa dikkatini çekti John'un. Yani bu kelimeler, müderris kelimesi, medrase, daris gibi kelimeler dirase anlamında, yani öğrenim anlamında ortaktırlar.
Bunların e, tümü öğrenimle alakalı e, kelimelerdir. Öğrenim anlamıyla e, yakın ilişkisi olan kelimelerdir. John bunu e, anladı ve bunu anlamasını mütakiben şunu ifade ediyor hocasına. Doğru, yani bunların e, hepsinin dirase, yani öğrenim görmek e, anlamında ortak olduklarını anladım. Ancak bunların farklı anlamlar taşıdıkları da her birinin kendine ait, kendine özgü bir anlam taşıdığı e, hususu da benim için açık. El-Ustaz, naam aydan hâzihil kelimatu kema lahazna teşteriku fi hurufil cizri ve hiye dal ve ra ve sin. Evet, hoca şunu ifade ediyor. Evet, e, naam aydan hâzihil kelimatu, e, aynı şekilde bu kelimeler ya da yine bu kelimeler kema lahazna, gözlemlediğimiz gibi, farkına vardığımız gibi, teşteriku fi hurufil cizri, kök harflerinde müşterektirler. Yani bunlar anlam bakımından birbirlerinden farklı anlamlar içerebilirler. Bu doğrudur. Birbirlerinden farklı anlam içerdikleri doğrudur. Ancak bununla birlikte bunların hepsinin kök harflerinde ortak oldukları da e, olmaları da söz konusudur. Kema lahazna, gözlemlediğimiz, mülahaza ettiğimiz, farkına vardığımız gibi. Ki bu kök harfleri de dal, ra ve sin'dir. Evet, e, bu bilgiler ışığında bir geride e, yer alan sayfada, e, seksen dördüncü sayfada verilen e, örneğe bakacak olursak, ağacın el-cizr ya da el-asıl diye adlandırdığımız kök bölümünü oluşturan harfler dal, ra ve sin harfleri. Bu harflerden e, gövdelerin, dalların, meyvelerin, tanelerin oluştuğunu görüyoruz. Yani bir ailenin fertleri gibi e, dede ve nineden e, türeyen, çoğalan e, bir aile grubu görüyoruz. E, şöyle ki yedrusu öğrenim görüyor, öğrenim görür, daris öğrenci, dirasetün öğrenim görmek, müderrisetün bayan öğretmen, müderrisun erkek öğretmen ve medresetün öğrenim görülen yer anlamında. Yani okul anlamında.
Yedrusu, darisun, dira, darisetun. Evet, daris erkek öğrenci, darisetun bayan öğrenci. Yedrusu, darisun, darisetun, e, müderrisetun, müderrisun, medrasetun. Bunların tamamı dal, ra ve sin kök harfinden türeyen kelimeler. Bunların tamamı bir e, ailenin fertleri gibi ve ortak oldukları e, unsur ise kök harfleri olan dal, ra ve sin. Karşı sayfada da lam, ayın ve ba kök harflerinden türeyen e, kelimeleri görüyoruz. Yel abu, laibun, laibetun, melabun, lu'betun, melabun şeklinde. E, bunlar da birbirlerinden farklı anlamlar taşımakla birlikte e, kök harflerinde ortaklar. Gerek seksen dördüncü sayfada verilen dal, ra, sin kök harflerinden türeyen kelimeler, gerek karşı sayfada seksen beşinci sayfada verilen lam, ayn ve ba kök harflerinden türeyen kelimeler birbirlerinden farklı anlamlar taşımalarıyla birlikte her bir grup için ayrı ayrı düşünün, düşünelim bunu. E, kök harflerinde ortaktırlar. Yani öğrenim görmekle ilgili kelimeler dal ra sinde, oynamakla ilgili kelimeler de lam, ayn, ba kökünde ortaktırlar. Farklı anlamlar taşımalarıyla birlikte bir anlam akrabalığı da söz konusudur. Bu anlam akrabalığından neyi kastettiğim iyi anlaşılmamış olabilir. Programımızın ikinci bölümünde inşallah bunun bir miktar üzerinde duracağım. İkinci bölümde görüşmek üzere efendim.